Herkese merhaba arkadaşlar. Hep yeni PUBG videosundan selamlar tekrardan. Evet abi, ben bölgemize atladık. Hızlı bir atlayış gerçekleştirdim ama bayağı bir kalabalık, bayağı bir kalabalık. Hemen silah bulmam lazım. Ver artık silah kardeşim. Evet. Alttan da kimse girmemiş. Neyse abi, hemen girer misin oradan? Girmedi. Çok iyiyiz abi, hemen kitimi basmam lazım. Oynuyor. Tamam, oynamadan yetiştim. Ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşım heyecan yapmış durumda. Çok iyi, bunu da aldım. Abi ne oluyor şu an burada ya? Evet arkadaşlar, ben bir tane sargı bezi basacağım. Yoksa öleceğiz. Tamamdır, kendimize geldik. Girmez ki hocam, bir girse zaten. <clears throat> Lan şu oyun bir de donmasa var ya. Tamamdır abi, çok güzel oynadım buraya ama killerim çalınıyor şu an. Hayır, çalmayın lan. Ne yapıyorsun Ferdi?
Ya abi şaka mısınız? Ne biçim bir oynayış tarzınız var sizin ya? İki kişi, bir kişi rush'lamak bu kadar zor olmamalı bence ya. Neyse hemen atlayalım başka bir yere arkadaşlar. Power Plant'a gideceğim. Evet arkadaşlar, hemen atladım buraya. Bakalım adam falan var mı? Yok gibi gözüküyor da ben hemen lootumu yapıp çıkarım o zaman buradan ya. Bakalım bizim haricinde son 17 kişi kaldı, görelim. Yine alabilecek miyiz bakalım. Beleşkilleri de çekelim hemen. Kardeşi. Evet. Evet abi, bunu da aldık. Bir anda kill topladım. Hiçbir şey anlamadım ama. Güzeldi güzeldi. Şunu da lootuna bakıp çıkacağım hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan buraya geldim. Bir tane drop attı, onu almaya geldim. Belki adam falan vardır diyecektim. Var gibi de. Smoke'um da yok. Şöyle bir dolanayım bakalım ya. Ha, önümde. Arkadaşlar böyle bir şanssızlık yok ya. Ulan adamın da canı bire. Neyse arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim. Şanssızlıklar bizi bırakmıyor, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımdan herkese selamlar. Hemen atlayalım bakalım ya, bu oyun niye bu kadar kasıyor ya bugün. Bıktık ya, bıktık ya. Neyse hemen silahlandık. Evet, güzel bir ikiliyle başlayacağız gibi. Arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Ben anlamadım ki bunu ya.
Evet. Dördüncü kilimizi aldık. Ben şuradan bir UMP çekmem lazım. Arkadaşlar bu arada tekrardan hoş geldiniz. Hızlı bir başlangıç yaptık. Çözemedim ya. Karşıdaki bot mu gerçek mi anlayamadım bu arada. Bot ama gerçek. Evet. Çok mantıklıydı bu arada. Önümüzden bir kişi daha geliyor. Beklesen orada be. Nasıl oğlum? Hadi bakayım. Refleks is coming bu arada. Evet arkadaşlar, hemen yukarıya doğru çıkalım. Orada bir çatışma var. Oğlum ne oluyor? Ya arkadaşlar bahane değil ama oyunum gerçekten çok donuyor bir anda ya. Anlamadım gitti. Neyse. Evet abi, tekrardan Power Plant'a inişimi gerçekleştirdim. Hemen 2-3 silah bakıp çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölgemizden çıktık. Bakalım. Önümüzde bir drop vardı, oraya doğru gidiyorum. Arkadaşlar bu arada dünden beri video çekmek için uğraşıyorum. Emeğe karşılık bir like atıp bir abone olsanız çok çok mutlu edersiniz. Bir de aşağıya yorum atarsanız çok mutlu olurum yani. Yani dünden beri uğraşıyorum. Bakalım çıkacak inşallah bugün.
Öyle bir şey yok kardeşim. Kendini tutamazsın. Abi hemen gitmem lazım buradan. Çok açık çünkü. Groza'yı da buldum, hazır ayak. Gider ayak. Hazır ayak ne demek lan? <laughs> Neyse şu arkadakine bakalım, hemen arkamızdan sıkıp duruyor. Oğlum full 6'da kalmış lan. Kardeşim sen hiç ağzına bomba yedin mi ya? Bak o da atıyor ya. Al kardeşim şunu ya. Evet abi hemen bitirmem lazım kendini kurtarmadan. Tamam. Şöyle bir canım basıp adamdaki P90 almayacağım arkadaşlar. Groza'mız yeter şu anlık. Zaten son iki kişi kaldı. <clears throat> Evet hemen son iki kişiyi de bulup kapanış yapalım. Oha oha. Kasma oyun, sakin ol. Dev olup geleceğim bu arada. Ha birinde alanı öldü lan. Arkadaşlar son bir kaldı. Ya bu alanda gel de son biri bulama ya. Evet arkadaşlar son biri bulduk. Şaka olmalı bu. Harbiden şaka olmalı ama. Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Neyse arkadaşlar, winimizi aldık, biz ona bakalım. 16 kill'imiz var. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da bir yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.